Fehun'un gizemi, yeni bir enerji kaynağı. Dünya sürekli gelişiyor ve bu gelişimle birlikte enerjiye olan ihtiyacımız da hızla artıyor. Modern yaşamın her alanında enerjiye bağımlıyız. Bu gelişim enerji ihtiyacımızı artırıyor. Şehirler büyüyor, teknoloji ilerliyor ve enerji tüketimi her geçen gün katlanarak artıyor. Geleneksel enerji kaynakları yetersiz kalıyor. Kömür, petrol ve hatta rüzgar enerjisi bile bu talebi karşılamakta zorlanıyor. Çevreye zararları da büyük bir sorun. Hava kirliliği, su kirliliği ve ormansızlaşma gibi çevresel etkiler, geleneksel enerji kaynaklarının sürdürülebilir olmadığını gösteriyor. İşte bu noktada Fehun enerjisi karşımıza çıkıyor. Fehun enerjisi, doğanın sunduğu sınırsız ve temiz bir enerji kaynağı olarak büyük bir potansiyele sahip. Fehun enerjisi, doğanın kalbinde gizli, sınırsız ve temiz bir enerji kaynağıdır. Bu enerji, doğanın en saf ve en güçlü formlarından biridir. Henüz tam olarak keşfedemediğimiz bu gizemli enerji, geleceğin dünyasına ışık tutuyor. Bilim insanları bu enerjiyi anlamak ve kullanmak için yoğun bir şekilde çalışıyorlar. Fehun enerjisiyle ilgili araştırmalar her geçen gün artıyor. Bu enerji kaynağının potansiyeli bilim dünyasında büyük bir heyecan yaratıyor. Peki, Fehun enerjisi tam olarak nedir ve hayatımızı nasıl değiştirebilir? Bu soruların cevapları, gelecekteki enerji çözümlerimizin anahtarı olabilir. Fehun enerjisi, adını kadim bir dilde doğan güneşin gücü anlamına gelen bir sözcükten alıyor. Bu enerji, eski zamanlardan beri birçok kültürde önemli bir yer tutmuştur. Eski uygarlıklar, güneşin doğuş anındaki özel bir enerjiden bahsederdi. Bu enerji, yaşamın kaynağı olarak kabul edilirdi ve birçok ritüelde kullanılırdı. Bu enerjinin doğanın uyanışını temsil ettiğine inanılırdı. Güneşin ilk ışıklarıyla birlikte doğanın canlandığı ve yeni bir günün başladığı düşünülürdü. Bilim insanları uzun yıllar bu gizemli enerjiyi çözmeye çalıştı. Eski metinleri ve sembolleri inceleyerek Fehun enerjisinin sırlarını açığa çıkarmaya çalıştılar. Son yıllarda yapılan araştırmalar, Fehun enerjisinin varlığını kanıtlar nitelikte. Modern teknoloji sayesinde bu enerjinin izlerini daha net bir şekilde görebiliyoruz. Kuantum fiziği alanındaki gelişmeler, Fehun enerjisinin nasıl oluştuğunu anlamamıza yardımcı oluyor. Bu enerji, kuantum seviyesinde gerçekleşen etkileşimlerle ortaya çıkıyor. Fehun enerjisi, evrenin temel yapı taşları olan kuarkların etkileşiminden kaynaklanıyor. Bu etkileşimler, evrenin en derin sırlarını anlamamıza yardımcı olabilir.
Fehun enerjisi, kuarkların yüksek enerji seviyelerinde gerçekleşen özel bir etkileşiminden doğar. Bu etkileşim, Fehun rezonansı olarak adlandırılır. Fehun rezonansı, belirli koşullar altında ortaya çıkar ve büyük miktarda enerji açığa çıkarır. Bilim insanları, Fehun rezonansını laboratuvar ortamında oluşturmayı başardı. Bu deneyler, Fehun enerjisinin gerçek olduğunu ve kontrol edilebilir bir enerji kaynağı olabileceğini gösteriyor. Ancak, Fehun enerjisini verimli bir şekilde üretebilmek için daha çok araştırmaya ihtiyaç var. Seksiyon 4. Fehun enerjisi ve günlük yaşam. Fehun enerjisi, hayatımızın her alanında kullanabileceğimiz bir potansiyele sahip. Elektrik üretiminden ulaşıma, tıptan tarıma kadar birçok alanda devrim yaratabilir. Fehun enerjisiyle çalışan cihazlar daha verimli ve çevre dostu olacaktır. Örneğin, Fehun enerjisiyle çalışan arabalar hava kirliliğine neden olmayacak ve fosil yakıtlara olan bağımlılığımızı azaltacak. Fehun enerjisiyle çalışan evler, kendi enerjilerini üretebilecek ve enerji maliyetlerini düşürecek. Seksiyon 5. Geleceğin teknolojisi, Fehun enerjisi. Fehun enerjisi, geleceğin teknolojilerine yön verecek en önemli keşiflerden biri olabilir. Bu enerji kaynağı, sadece enerji üretiminde devrim yaratmakla kalmayacak, aynı zamanda yaşamın her alanında köklü değişikliklere yol açacak. Bilim insanları, Fehun enerjisini kullanarak daha önce hayal bile edemeyeceğimiz teknolojiler geliştirmek için çalışıyor. Bu teknolojiler, günlük yaşamımızı daha verimli ve sürdürülebilir hale getirebilir. Bunlar arasında, ışık hızına yakın hızlarda seyahat edebilen uzay araçları, yeni nesil ulaşım sistemleri ve daha güvenli seyahat imkanları bulunuyor. Hastalıkları henüz erken evrelerinde teşhis edip tedavi edebilen tıbbi cihazlar, sağlık sektöründe devrim yaratacak ve yapay zeka sistemleri, insan-makine etkileşimini daha ileri bir seviyeye taşıyacak. Fehun enerjisi, insanlığın karşı karşıya olduğu enerji krizi, çevre kirliliği ve hastalıklar gibi küresel sorunlara çözüm olabilecek bir potansiyele sahip. Bu enerji kaynağı, sürdürülebilir ve temiz enerji üretimi sağlayarak çevreye olan olumsuz etkileri azaltabilir. Ayrıca, dünya genelinde enerjiye erişimi artırarak ekonomik ve sosyal kalkınmayı destekleyebilir. Fehun enerjisi, geleceğin dünyasında önemli bir rol oynayacak. Section 6. Sonuç, sınırsız bir geleceğe doğru. Fehun enerjisi, insanlık için yeni bir umut ışığı temsil ediyor. Temiz, sınırsız ve güvenli bir enerji kaynağı olma potansiyeliyle Fehun enerjisi, geleceğin dünyasını şekillendirecek en önemli faktörlerden biri olacak. Bu gizemli enerjiyi daha iyi anlamak ve potansiyelini tam olarak kullanabilmek için bilimsel çalışmaların devam etmesi büyük önem taşıyor. Fehun enerjisiyle açılan bu yeni çağda insanlığı aydınlık bir gelecek bekliyor.